Çıkar. Karakol orada. Siz niye onları koruyorsunuz o zaman? Beni koruyun. Bana yumruk attı adam. Beni alsana ablukaya. Al. Onu niye koruyorsunuz? Mustafa Hocam.
Bunu hapı çekmeden nasıl olur? Lan bırak Allah'ını seversen ya.
Al abi ya.
Lan bırak ya.
Alamam. Biz de yok.
Abi biz de yorulduk ya.
Bırakın abi ya. Sana Şenol da, İsmail de, Haşim. Bunları ekran kaydını al. Kaydı al bunları, tamam mı?
Yani
Kaydı al bunları.
Hadi geç oğlum.
Ha.
Hocam ben bu kulübün başkanıyım. Bu kulübün kim hakkını alıp birine veriyor. Her maça böyle niyetli geliyorsun.
Yediğiniz bok yanlış ya.
Böyle bir şerefsizlik olmaz.
Abi sen lan beş metre adam geldi ortaya kaldırıyorsun ya.
Yaptın. Sen bu Muammer abi. Sen geç, sen geç Muammer abi.
Terbiyesiz.
Abi biz zor gidiyorlar.
Lan sen çoluk çocuk bakmayacaksın.
Tamam hadi.
Baba olmayacağım, Allah belanı versin ya.
Ayıptır bir de hocalık yapıyorsun ya. Yazıklar olsun size ya.
Ayıp ya.
Oğlum her maç böyle. İki sene çekelim takımı.
Lan insan bağlar lan am, am.
beş yüz milyar para harcarım buraya. Yani yine kafanızı gözünüzü kıralım.
Şu ama ağzından alıp on dakikada.
Oğlum gelin ben seni yarın da bulurum yarın. Benim adım abi bir dakika.
Vallahi Şenol bunları buraya sen gönderdin.
Bir dakika. Oğlum Oğlum ben Trabzonspor Taraftarlar Birliği Başkanıyım. Adem Söğüt.
Ulan şerefsiz.
İstersen seni her
Oradan
Şenol bunları buraya sen
yerde bulurum.
penaltıyı bağlaması
gönderdin.
Yani
Şenol bunları buraya sen gönderdin.
Geç bu tarafa hadi tamam.
Şerefsiz abi. Ben penaltıyı da bağla da da.
Hadi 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 yürü.
Bağla damatı.